Aa, kariyerimin ilk günü be.
Kız benim gömleğimi giydin, nereye gidiyorsun?
Ne var giydik işte, işe gidiyorum. Allah Allah.
Oo, nereye böyle sabah sabah? Hayırdır?
İşe, restoranda ahçı oldum.
Aa, kim seni aşçı yapar be?
Siz ne anlarsınız? Siz gidin kocanızın ayağının suyunu ısıtın.
Aa, yürü be yürü. Tipsiz.
Bu isim hiç yakışmıyor sana. Pis.
Sen Zeliha gelince ona garsonlukla ilgili bilmesi gerekenleri gösterirsin. Zaten çok iyi bir kız, çok seveceksin.
Fransızca biliyor mu bari?
Deli bu kız ya.
Yanlış yer açmışız. <laughs>
Zeliha, Ferdi, Ferdi, Zeliha.
Merhaba.
Ferdi'cim sen Zeliha'ya her şeyi öğretirsin. Zaten Zeliha çok akıllı bir kızdır, hemen öğrenir.
Ben seni birine benzeteceğim ama fal bakıyor musun sen?
Yok.
O zaman bütün antipatikler birbirine benziyor.
Tepsi taşımayla başlayalım. Bu tepsi.
Biliyoruz.
Önce sen tut, nasıl tuttuğuna bakalım. No, elin altta olacak. Mücevher taşır gibi narin ve özenli oluyoruz.
Allah Allah! Nereden bileyim ya ben mücevher taşımış mıyım hayatımda?
Sus. Bedenimize yaklaştırmıyoruz. Biraz yüksekte olacak. O seni değil, sen onu taşıyorsun. S'il vous plaît.
Nereye sürükleyeyim?
No, s'il vous plaît, lütfen.
Sen niye böyle konuşuyorsun ya?
Fransızca.
Ha, Fransız mısın?
Hayır, Kayseriliyim. Devam edelim.
Ah, ağır oldum ya.
Üslubunu düzelt.
Oha.
Garsonluk öyle kolay değil.
Diyelim ki müşteri var. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz. Aç mısınız?
Ya niye aç mısınız diye soruyorsun.
Gelene aç mısın diye sorulur. Ayıp.
Yemek yemeye gelmişler zaten, sorma aç mısınız diye.
Ben sorarım kardeşim.
Al eline menüyü, oku oradan günün menüsünü.
Taglia, telle, B F, Bo, Ur, Guignon.
Böf, bourguignon.
Böf, bugün an.
Böf, bourguignon.
Böf, bugün an.
Bourguignon.
Bugün an.
Bourguignon.
Bugün
Bourguignon! Bourguignon! Bourguignon!
Senin sinirlerin bozulmuş. Tamamım ben bence. Mutfak nerede?
Vay arkadaş ya.
Ana burada mumlar var ha. Bir sürü.
Merakından bakıyor.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın arkadaşlar, hoş geldiniz. Zeliha gel, seni ekibin geri kalanıyla tanıştırayım.
Ah, merhaba.
Arkadaşlar Zeliha benim ilkokul arkadaşım. Bir süre burada bizimle çalışacak.
Bizimle çalışacak.
Çok hevesli.
Hevesliyim.
Çok çalışkan.
Çalışkanım. İlkem. Ana, andımız okumayı özlemişim Edo.
Siz de eğer ona destek olursanız çok sevinirim.
Sevinirim. Oy. Tipe bak. <laughs> Tombik. <laughs> Hamur gibi bu ha. Allah Allah. Nerede büyüttün bu yanakları? Oo, konuş bakayım.
Öyle.
<laughs> Çok tatlı bir şey bu ya. Merhaba. Ruhsuz teyze. Merhaba. Keltoş. Vurayım ulan kafana. <laughs>
Keltoş diyor ya.
Yok yok hayır, Zeliha'nın tarzı öyle, biraz şakacı bir tarzı var. Ee, sen hiç yanlış anlama. Kolay gelsin arkadaşlar.
Kel diyor ya, kör herhalde. Boş ver İsmail. Hayır saçın olmasa anlayacağım da.
Deli bu kız ya.